Herkese merhaba, bugün de Granny Recep Turet Hard modda oynuyoruz tekrardan. <laughs> Biliyorsunuz Granny değişti. Ee, son aya özel işte Noel Moel falan filan olayı. Biz kapıdan kaçtık, arabadan kaçtık, kanalizasyondan kaçmadık. Bir de kanalizasyon kaçışına bakalım. Ee, bir farklılık var mı falan filan. Kaçınca ne biçim animasyon verecek merak ettim. Bir kaçalım, oradan da kaçalım. Kaçmadığımız delik bırakmayalım. <laughs> Değil mi Granny? Gel bakayım canım benim buraya. Tamam geliyor, okey. Ee, buralara bakalım, makas tamam. Bir dakika, kızının altında bir şey var mıydı? Göremedim onu. Granny? Heh tamam, oradan geliyor. Okey, bir kızının altına bakacağım hızlıca. Hop, yok, hiçbir şey yok. Pekala, bak bak bak, tuzakçıyı gördünüz mü? Tezgahçı, tezgahçı. Vallahi tezgahçı bu karı. Neyse, buradan aşağı iniyorum. Buradan hop bunu açıyorum. Buradan çıkıyorum. Ee, en alta geleceğiz. Burada hop burayı keseceğim. E biz niye burayı kestik hiçbir fikrim yok. <laughs> Burayı kesmesek de olurduk ama neyse. Ben bunu alacağım. Ee, ooo güzel şeyler bulduk. İşimize yaramaz şeyler. <laughs> Bunu alacağım, makası yukarıya bırakacağım arkadaşlar. Çünkü sadece yukarıya lazım olacak. O yüzden bunları yukarıya bırakıyorum. Kapımı kapatıyorum. Hop buradan karşı tarafa geçiyorum. En aşağıya ineceğim. Bir kontrol edeceğim. Ne var ne yok. Buranın arkasında ne var ne yok. Oha, kanalizasyon seedine gelmişiz lan. Oo, tam da kanalizasyon seedine denk gelmiş oğlum. Ee, çok iyi. Eee <laughs> mükemmel. O zaman kanalizasyon seedine geldiysek şov başlasın hocam. Yani ne diyeyim ben. Şunları da toplayalım. Yani kanalizasyon seedi dediğim benim ee, ezberlediğim bir seed artık kafamda tamamen şu burada şu şurada <laughs> diye e, ezberlediğim bir seed. Gerçi diğerleri de ezberimde neredeyse ama kafamda tutmadığım için tam yerlerini bilmiyorum. Sadece bir şey gördüğüm zaman böyle e, diğerinin nerede olduğunu, mesela diyelim ki buraya geldim, buradan ne çıkacağını son anda tahmin edebiliyorum mesela. Öyle bir şey oluyor ama kafamda oturttuğum zaman mesela bu buradan çıktı, ha tamam aklımda kalsın. Bu burada çıkıyor, ha tamam aklımda kalsın dediğim zaman da ezberlemiş oluyorum.
Bu da böyle bir şey. Şimdi Granny'mize çaktık. Granny yala ucunu. <laughs> Silah, silah ucunu yala. Ee, Granny'yi bol bol Granny'ye bol bol çaktıktan sonra hocam şunu bırak. Ee, şunu al. Buradan yukarıya çık. Granny'ye biz bir patlatma. Oo, tam burada Granny'yi patlatmamız yok mu lan? Of, burada Granny'yi bir patlatsak var ya, aman Allah'ım, düşünemiyorum. Düşünemiyorum. Burada bir patlatsak Granny, üf. Çok zevkli olur. Şimdi şuradan bunu atıyoruz baba. Ondan sonrasında bizim kitap vardı, kutsal kitap. O kutsal kitabı bizim yerleştirmemiz gerekiyor. Ama ilk önce Granny hanım uyansın, biz onu patlatalım. Çünkü çok zevkli olacak be. Şöyle şunu hatta aşağıya atalım. Tornavida aç kapa bir şeyler yapacağız tornavidayla. Ee, kutsal kitabımızı yerleştireceğiz. Ee, ondan sonra <laughs> ondan sonra gidip kuşu öldüreceğiz. Ondan sonra aşağıdaki yeri açacağız. Onları da koyacağız. Ee, oyun bitmiş olacak. Gel bebeğim gel. Gel gel, Noel'ini kutlayacağım gel. Hop. Ya ama istediğim yere uçmadın ya. Ben buradan patlasaydım keşke buraya uçsaydın ya. Gelirken fark ettim anasını satayım buraya uçacağını. <laughs> Ee, birazcık matematiksel e, hata yaptık. <laughs> Şunu bir hemen yerleştirelim. Şunu bir hemen yerleştirelim. Kapat. Oğlum sen nasıl uçtun lan? Allah Allah. Granny gelirken çarptı mı buna? Ne yaptı manyak? Yoksa depremden mi etkilendi? <laughs> O patlamadan. Ş- Şimdi gidip Granny'mizi öldüreceğiz. Granny acaba ben neredeyim bir tahmin et. Allah, ses yaptık. Tabii ki de buradayız yani. Nerede olacağız? Granny hazır mısın? <laughs> Büyük acıya. <laughs> Bence bu acıya senin on dakika uyuyamaman gerekiyor. <laughs> Of. Aman Allah'ım. Hakkın rahmetine kavuşman gerekiyordu Granny, ben sana söyleyeyim. Ay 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 ay. Hop, kuşunu da öldürdük. Ee, bir de bir tane daha mermi alalım. Gidip onu da aşağıya açarız. Ondan sonra zaten oyun bitiyor. Önemli olan birleştirmek, birleştirme aşamalarını da yapacağız. Oyunumuz e, finish babuş.
Sesimizi yapıyoruz arada. Belki gelir. Gelirse gerçeği mermiyle öldürmek daha iyi ya. Şimdi dondurucuyla falan uğraşacağız bu karıyla. Ondan sonra hızlı uyanıyor göt veren. Hızlı uyanmasın ya, boşver. İşimizi garantiye alalım. Şöyle iki tane eşyayı aynı anda taşıyacağım çünkü. Bak göt veren şimdiden geldi, gördünüz mü? Boşuna buna göt veren demiyorum. <laughs> Eee... Silahı bence şuraya bırakayım. İlk önce tabi mermisini doldurup mermisini doldurup. Ay. Atıyorum. Evet, attım babuş. Granny hanım geliyor. Geliyor geliyor. Kapıyı suratına kapatmayı unutmayın bu götün. Ee, bu çok önemli bir kural. Bak bak bak, gördün mü nasıl fake atıyor bana. Alışmış alışmış fake atmaya. Alışmış fake atmaya. O alıştıysa biz de onu öldürmeye alıştık kardeşim. Yeni oyuncu değiliz yani. Buradan aşağıya. Fakirim iskeletin intikamını alıyoruz. Tamam, ikisini birlikte şöyle. Şöyle. Çok birlikte gibi olmuyor ama. <laughs> Böyle atıyoruz işte ya. Ne bileyim. Hop. Hop. Bunu da al aşağıya at. Mükemmel. Şimdi bunu açacağız. Buradan makas çıkıyor. Ee, buradan da kalın sopa var zaten. Burada kalın ee, şey makas. Ondan sonracığıma sadece kanalizasyon anahtarı kaldı. Bir de kanalizasyon kapak anahtarımız var zaten. Onu alıyorum, hemen yerleştireceğiz. Yerleştirmeden kaçıyoruz. Ee, tornavidamı alacağım buradan. Kanalizasyon anahtarı çıkacak çünkü. Hazır mısınız? Hokus pokus, ben Granny'e giriyoruz. Hop. Kanalizasyon anahtarını veriyor. <laughs> Evet, Granny'yi de başımızdan def ettikten sonra kardeş, buradaki eşyaları açıyoruz. Oha, ses yapmadı. Tahtanın üzerine attığım için. E, çok iyi. Evet, oyun finish. Bilmeyen arkadaşlarımız olursa eğer söylüyorum.
O demir parçasına gerek yok, kanalizasyonun demir parçasına, eğer tüm parçaları bulduysanız kanalizasyonla ilgili. Ama bulamadıysanız eşya aramak için sadece e, yandaki kapıları açıyor. İki tane ekstra kutuyu aramanız için oradan eşya buluyorsunuz sadece. Kaçmanıza engel değil yani, haberiniz olsun. Ee, kaçarken onu da takmanız gerekmiyor. Çünkü ben bir ara gerekiyor diye düşünüp habire takıyordum. <laughs> Gerekmiyor. Koş koş koş. Onu da koyduk buraya. Ee, ondan sonrasında buradan. Hocam burada mısın? Allah Allah, kaç kaç kaç. Bu göt görmeyecek bizi herhalde. Yok yok, görmeyecek. Kim arıyor lan? Allah'ım ya Rabbim, sabahın köründe kaçış yapıyoruz, telefonumuz çalıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah'ım salli ala seyyidina Muhammed ya. Evet arkadaşlar, bu sizlere gelsin, bu da ee, Granny'e gelsin. La bir sus.